Maalesef kimse kimseye yüzünde bir yara var der gibi ağzın kokuyor diyemiyor. O yüzden de çözüm aramak belki daha gecikmiş oluyor, değil mi? Ağız kokusunun çaresi vardır. Yeter ki fark edilsin ve bir önlem için harekete geçilsin. Yani 4 insandan birinin ağzı kokuyor. Latince'de halitozis kelimesinden gelir. Yani kötü nefes anlamına geliyor. %85 ihtimalle ağız içi sebeplerle olduğu için biz buna herhalde ağız kokusu diyoruz. Yoksa nefesin kokması. Bir hastalık diyemem ama bir belirti. Tabii adı hastalık olmayınca hastanede çözümü de olmuyor. Bununla ilgili bir branş da olmuyor. Belki bu yüzden hafife alınıyor. Ama insanların yaşamını hem fiziksel olarak hem psikolojik hem de sosyal olarak etkileyen bir rahatsızlık. İnsanlarda sosyal anksiyete oluşturabilir, ilişkiler bozulabilir ve bu kalıcı olarak da bir fobi olarak da devam edebilir. Şimdi ağız içi sorun deyince insanın aklına ilk gelen diş sorunları oluyor. Ama kokunun nedeni genellikle dişle ilgili değil. Dilin arka bölgesine yerleşmiş olan bakteri kolonileri. Biliyor musun? Ağız içinde yaklaşık 700 çeşit mikroorganizma bulunuyor. Yani bakteri, virüs, mantarlardan bahsediyorum. Bunların hepsinin ağzımızda yaşadığını unutmayalım.